Tekel Bayiler Başkanı Özgür Aybaş, içeceklerin yeni fiyatlarını paylaşarak 2,5 litre kolanın 20 lira olduğunu açıklamış. Arkadaşlar ben ne yapmayı düşündüm biliyor musunuz? Bak gel. Birazcık böyle şaşkına uğrayalım. Migros.
₺3'ydı ya. Abi ₺3'ydı ya. Nasıl olabilir ki?
Kanka 3 liraydı da hadi en yakın tarihte 5 lira falandı kankam.
Evet ya. Abi bir anda çıktı.
5 liraydı yani. Mobilden nasıl gözükür?
Nasıl oldu o iş?
Mobilden şöyle gözükür herhalde. Sepetim. 1 lira gözüküyor.
Sepetim. Sepetim.
Atıştırmalıklar nerede abi? Burada. Dur içeceklere bakalım. Burada bakalım kola ne kadar? İçecek. 2 litre ice tea. 11 lira 90 kuruş. 12 lirada. Kola nerede hacım? Aa çaylara bak anasını satayım. <laughs>
Arama motorunu yapsana.
13 lira.
Oha.
Abi o ne lan?
Kolaya ineceğim be. Çok büyük oldu anasını.
Aga kolaya gelmeden zaten para bitti.
Ben buraya direkt kola mı yazsaydım acaba? Kola.
<chuckles> Sen niye biz niye can çekişiyoruz?
1 litre 9,5 lira diyor.
Ha.
1 litresi.
Şöyle.
Oğlum o zaman 2,5 litre yine uygun. <chuckles> 1 litresi 9,5'sa 2,5 litresi ₺25'ya denk geliyor.
Kanka 2,5 2 burada 17 lira 50 kanka.
Besin ama.
Kanka çok pahalı lan.
Oha ya.
Ağlayacağım şimdi hüngür hüngür. Selamlar canlarım.
Kanka harbiden çok fazla ya.
Aleykümselam balım. Abi Almanya'da mesela ne kadar ki acaba kola?
Moralim bozuldu amına.
Bir şey söyleyeceğim. Dur lan. Dur. Almanya market alışverişi.
Deme onu, deme, deme.
2 hafta önce paylaşımda bulunmuştur.
Vallahi gözümüzün
Bakayım ben.
Herkese merhabalar. Ben
Merhaba dayı. Sakalın güzelmiş.
Bizde ses yok.
Cücük mü deniyordu buna? Ne deniyordu buna?
Cücük, cükcük.
Hmm, cücük.
Keçi sakalı bu olmuyor. Şurada oluyordu. Bu cücük.
Yok, o aşağıda oluyor. Cücük.
Sertaç Cahit.
Cücük.
Çok uzun bir aradan
Merhaba dayı.
mağazadan çıkacağız. Bugün
Tamam abi. Günlerden bir gün Migros'ta alışveriş yapıyorum. Evet bu da arabam. Arabamla içeri girdim.
Evet, bu doğru.
Atlas çileği çok seviyor. 500
Kanka yarım kilosu 1,79. Bakalım burada çilek ne kadar?
<laughs>
Yok direkt. Satmıyorlar.
<laughs> Direkt reçeli var.
Abi çilek ne kadar chat bilen var mı yakın bir zamanda alan?
280 gram.
Çilek yok mu ya?
Hiç almadım ya yakın zamanda.
Altın çilek paket.
Bakalım.
Farklı bir şey amına koyayım.
Bu ne oğlum?
<chuckles> Bu ne oğlum?
Bu ne zengin yiyeceği mi ne?
Buna para veren var mı?
Bunu bilen var mı? Bu zengin yiyeceği herhalde. Ben bilmiyorum. Chat bir şey. Bizde burada 3 litresi 13,50. Ora nere?
Kanka 17 falan galiba, 17 civarı.
Çilek mi? Yarım kilosu mu? 1 kilosu mu?
Aynen yarım kilosu.
Yarım kilodur.
Ya ₺20 civarı işte. Ortalamayı alırsak.
Direkt 10 katı.
gram çilek 1,79.
32,5.
32,5 mu?
Yok hayır şey euro çevirince.
Sesim kapalı.
Sen niye euroya çeviriyorsun dayılar gibi ya?
Bir tane avokado
Euro'ya çevirmeyeceksin. Salak, buna birim fiyatına bakacağım buna.
1.79.
Al işte ya. Mel ne anlar ya?
Hangi cahillerle izliyoruz bir videoyu? Çık lan buradan.
Vallahi ya.
Çık git buradan.
Abi çok kötü ya.
Sesi de titreye titreye geliyor zaten. Bu ne?
Muzun kilosu 88 cent.
Muzun kilosu 88. 88 cent mi?
Oha ya.
Cent mi 80?
Bozuk para lan.
Muza bakalım. O muz da onun ananın amı.
Kanka bakma ₺20 civarı o da ya. Ne?
20 nah
36 lira
36 mı?
nah 20 lira.
mı?
Nah 20 lira kanka. Tam ses çıkmadı, o yüzden bir daha yap.
Bizim pazarda ₺20'ydı en son.
Aa! Domatesmiş lan o. Çilek sandım amına.
Olsun, çilek niyetine gider.
Aa! Elmaymış bu da amına. Kanka ben çilek hiç hayatımda yemediğim için bilmiyorum ne oldu.
Abla ekmek 5 lira amına koyayım. Şuna bak.
Yok lan kör. 3.90. Lütfen.
Ha.
4 lira. Haddini bil. 1 lira fark var arada.
Çok şey fark ediyor.
<laughs>
<chuckles>
Abi. Yani. Fırat ben sana söyleyeyim, arkada hemen pıt pıt bakıver la. Ben altı almayayım videoyu sürekli.
Olur.
Şöyle elma 1.99.
Dur ben bakarım. Yani buna bakarım en azından. Elmayı gördüm çünkü az önce.
<chuckles>
Neredeydi? Elma şurada. 14.90. Limon.
Büyük limon 1.79.
1.20, 1.79. Büyük limon. Büyüğü de mi var? Hacım bizde limon yok direkt falan <laughs> varmış.
<unintelligible>
<chuckles> Tatlı bir
18.90. Kafi abi. Allah bereket versin yani. Bence kafi chat. Adam olana şok bile.
Atlas'ın diğer sevdiği şeylerden bir tanesi de
<chuckles>
Tabii.
mandalin. Gördüğünüz
Bizde yok kalmadı artık o mandalinler.
gibi 1 kilosu 2.49.
Sezonu değişiyor.
Sezondayken de böyle ₺5-6 civarıydı ya galiba.
Şöyle bir
Kanka o şimdi 15 olur bu arada.
Olmuştur. Evet.
iceberg
Mandalinin sezonu hangi aylarda oluyor?
Kışın oluyor kanka, portakal zamanı oluyor.
Kışın.
Kışın başında olmuyor mu?
Aynen, kış boyunca işte genel
Aynen.
Kasım,
olarak.
Kış boyunca kış meyvesi.
Kasım civarı olmuş.
Kasım, Aralık falan aynen.
Aynen.
marul
Kasım'a zaten bir 3 lira daha zam gelse 20 lira olur anca. <laughs>
<chuckles>
0.99.
Tahminimle.
File patates 1,5 kilo 2 euro.
Patatesi abi bakmak beni üzecek ya. Cidden. Bu beni üzer abi. Patates dediğin şey ne yani, anladın mı?
₺10 kanka, ₺11.
10 lira 90. Ha, sen bakıyor musun bro? Tamam. Ben kapatıyorum o zaman bu sayfayı.
Hı hı. Okay.
Sendeyiz.
400 gram mantar 2.29.
Mantar.
Çok pahalıymış lan.
400 400 gram.
Kanka 16.90, ₺17. 400 gramı.
Oğlum adam buranın hepsini 50 dolara alacak yani.
Şöyle ufak bahçe bio domates 2.49.
Üzücü.
O çok
Yani 2,5'un üstünde yok bu arada meyve
Domates
Tane salatalık 79 cent.
sebzede. Tane salatalık. Tanesi.
Tanesi.
Tanesi 80 cent.
Tane.
Burada
Yani kanka salatalık burada, 9.95 kilosu. Yani bir tanesi aşağı yukarı 100 gram falan gelir tahminime.
işte
Abi gittik hıyarda mı kâr ettik?
100 gram da etmez kanka. 100 gramdan daha fazla eder bence.
Bence de ya.
Ya hadi 150 gram yapsın ama yani.
Daha fazla eder gibi. Yok bana zaman hafta çalışan falan.
<chuckles> Kanka 150'den fazla
<laughs>
İki tane alalım.
gelmez ya bir tane salatalık. Gerçi büyükmüş bu da.
Taze soğan. Tanesi 49 cent. 1 kilo pırasa 1.79. Biz iki parça alsak yeter.
Pırasa. Yok o çok önemli değil pırasa, geç.
Evet, bunları tartmamız lazım şu an.
Bu pırasa bilmesek de olurdu.
Bunları geç abi.
<chuckles>
Geç şöyle azıcık.
Mor lahana. Kilosu yaklaşık 1 euro.
1 euro.
Mor lahana 19.90.
Kuru incir 200 gramı 3.79.
19.90.
Aynen lahana 19.90.
Kuru soğanın
Abi hepsi tam 10 katı.
kilosu 1.29.
Tam olarak.
Sarımsak mı o? Soğan mı?
E, soğan o.
Şöyle bir filede 200 gram sarımsak alalım 1.49.
Soğan 6,5.
Bu kadar meyve sebze yeter.
6,5 Bence de abi.
Şimdi
Evet.
başka bir şeyler daha alalım.
Yalnız abi onu buraya böyle lak diye mi koydun ya?
<chuckles>
<laughs>
Ekmek, yumurta
Poşeti falan yok mu onun ya?
<chuckles>
falan.
2 tane aldı eline sallaya sallaya götürüyor.
O tarz şeylere gidelim.
Kanka hepsini öyle açığa koymuş. O arabanın içine tükürdüler mi ne yaptılar?
Ekmekten başlayalım.
Belli değil ama. İh.
Bu benim çok sevdiğim ekmeklerden bir tanesi 2.09.
Ekmeğin çok pahalı olması.
Buğday ekmeği mi o ne o? Buğday
Buğday galiba.
He, buğday.
ekmeği.
Bir de şöyle pişmemiş ekmek alalım.
Burada buğday ekmeği 10 lira falan ya.
Bunlar da 2.59.
Buğdaylı ekmek 17.95.
Bizim oğlan tost ekmeğini
Ne?
350 gramlık.
çok seviyor. Ona da bir ufak tost ekmeği alalım. 1.49 bu da.
Tost ekmekleri de pahalı. 1.49 diyor abi, şaka gibi ya.
Çay tüketen insanlar değiliz ama şöyle göstereyim.
Adam 50 liraya bütün dolabını dolduruyor ya resmen.
1.89 klasik siyah çay.
Birim olarak düşünüyoruz ya.
Earl Grey'de 1.89.
Tost ekmeği ₺12.
Ama evde çay var ve zaten dediğim gibi çok da çay tüketmiyoruz. Yeşil çay tüketiyoruz genelde.
E, şu an 1.000 liralık olduk zaten.
Bu da halihazırda mevcut.
Evet.
Kahvemiz bitti. Şimdi biraz kahve alalım.
Kanka normal zaten.
Ama merak edenler için şurayı da göstereyim.
Aa, Nutella'ya baksana bro Allah için.
Ufak
Bak
Nutella
Kaç
Nutella'nın büyüğüne kanka.
kaç gramlık bu?
Büyüğüne.
400 gramlığı kanka 28.90.
400 gramlık küçük olan değil mi ya?
400 gramlık büyüğü yok.
İmkanı yok kanka.
400 gramlıktan büyüğü yok.
400 gramlık şu küçüğü değil mi ya?
Abla zaten bu da 450 gram.
Hangisi 450 gram?
Aynen küçüğü.
Bak evet.
Şunu mu? Bu değil, bu başka bir marka.
A, bak şu aynen, bak 450 gram yazıyor onun o şeyinde üzerinde bak.
Aa, aynen köşede, sağ köşede, kutunun sağ
Nerede ben göremiyorum.
Sağ köşede.
köşesinde.
Bunun sağ üst köşesinde bak.
Ha gördüm, tamam. Bu 2.99. Tam 10 katı abi, cidden tam 10 katı.
2.29, 2.99.
Ki bu
Of daralt geldi.
Nutella'nın
50 gram daha fazla.
Büyük Nutella
kiloluk olanı var.
Bak adam ne kadarlık bir şey öderse bu en sonunda gösterecek. Onun tam 10 katını hesaplayacağız.
Evet.
yaklaşık 825 gram 4.29.
Keşke sepete ekleseydi gördüğümüz şeyleri ya.
Ama bence Milka çok daha güzel. En azından içinde palm oil yok, palm yağı yok.
Şey değil mi? Fırat ekleseydi.
O yüzden 9 gördüğünüz gibi.
Milka'nın çikolatası mı var? Evet şey Fırat sepeti.
Oha. Sürme çikolatası mı var Milka'nın?
A, onu bilmiyordum.
Yok mu almamız?
Küçüğü de
TR'de yok galiba, ne bileyim.
Yok kanka, ben hiç görmedim bunu marketlerde.
Ben de hiç görmedim.
Ben de görmedim.
Ki daha pahalıymış kanka.
Gördünüz mü şey? Kanka bu 32 lira diye düşün işte. 35 lira falan oluyor.
<chuckles> 35-40'ı vardır
indirime girmiş.
30
bunun.
Şu kadarı düşün yani, küçücük.
Şuralar Tchibo'nun kahvelerine sardık. Böyle 250'lik paketleri var. 250-250 6 euro yapıyor.
Tam benlik bak, 250 paket.
Bayılıyoruz.
işte yetmez ki.
Çok güzel bir tadı var. Tavsiye ederim.
Bak orada şey var. Jacobs'un vardı.
Bu 6 euro arkadaşlar.
Ben kahve markası bilmem kanka.
500 gram.
İşte önünde.
Bu arada tabii daha ucuz kahveler de var. Yani bu marketin
Yani Jacobs'u demiyorum, bu şeyi adamın söylediği markayı diyorum.
kahvesinden alırsanız 3.99'a da var.
Ha.
İşte burada 5 euroya
Tchibo almadı mı o?
Bizde Jacobs'un dışında var mı ki? Ben hiç görmedim. Varsa da bilmiyorum yani.
Var kanka da çok pahalı.
Hep Jacobs alıyoruz kanka.
yaklaşık kahveler var. Ama böyle düşün, fiyatlar değişmiyor.
Starbucks'ın kahvesini bile artık şey yapıyorlar da.
Yani 4 euro ile 7 euro arasında falan bir yer.
Geç abi bunları.
Çok hoşumuza gitti. Bunlar bizim oğlana aldığımız atıştırmalıklar 85 cent.
Abi çok üzücü ya.
Ne o? Yoğurt gibi bir şey herhalde.
Böyle içinde mango, muz, ananaslı falan alıyoruz.
Meyveli yoğurt diye düşünelim.
Değiştiriyoruz bazen.
Püre.
1.95 böyle paketi.
Geç abi, onları bilmez. Bilmeyiz.
2.15 bakalım güzel çıkacak mı söylerim sonra. Şöyle beyazlatıcı diş macunu kullanmayı çok seviyorum. Yumuşatıcı da.
Abi fiyatlara bak.
Aa, yumuşatıcı ne kadar merak ettim.
Vernel'in ben
1.75.
Tek sıkımlık.
<laughs>
Tek sıkımlık diş macunu.
Kanka şuna bakabilir
1.75 mi?
Vernel.
misin be Berner'e?
Bakıyorum.
Abi
Yumuşatıcı değil mi bu?
evet.
Yumuşatıcı 39,25.
Oha!
Oha.
10 katını da geçtik artık ama.
Abi
Sensitive versiyonu alacağım.
Biz 15 katı olarak hesaplayalım
3 3
Yumuşatıcı da.
ya en son.
litrelik ama o. Kaç litrelik o?
Bir de versiyonu
Bilmiyorum ki, dur bakayım, adam eline
standart oluyor.
Gerçi öyle mi oluyor?
yazmıyor ya, göremedim.
Bir tane ona benzer bir paket var.
Standart oluyor kanka.
alacağım.
1200 milimlik. O da 39,25. Garip.
Arkasında yazıyor herhalde, yaz.
Yumuşatıcı da.
Bir de deterjanlara bakalım.
Sanırım abi.
Aynısıdır ya herhalde.
Ben bu Spee'den
Evet.
Ya bir de deterjana baksana kanka.
memnunum. Kendisi 3.75
Spi'nin.
Bakayım.
kaç diyor? 20 yıkama.
Spin'in deterjanı var mı Türkiye'de?
Barilla böyle klasik makarna
Türkiye'de yok.
Var ya. Yok mu?
Heh.
Yok diye yok kanka.
Spi'nin neyi var bizde? Cam sili mi vardı?
Spin bir şeyin oldu.
Ben hiç hatırlamıyorum.
Abi çok tanıdık geliyor bana Spi.
Bilmiyorum.
Nereden biliyorum ben markayı?
İlk defa duyuyorum kanka.
Allah Allah.
Yurt dışından <laughs> gelen kuzenin getirmiştir kanka, ne diyeyim şimdi.
Kanka yurt dışından gelen hiçbir teyzem yok. Spi yumuşatıcı. Tip değil be.
Mel'in sesi bir tık yine fazlaymış Ceren. Haberin olsun.
Aa yok, ben bir şeye benzettim onu. Herhalde yazısı benziyor ya.
1.5 kaç diyor?
Konuşayım mı?
20 yıkama.
Konuş.
Okey.
Barilla böyle klasik makarna 1.89 500 gram.
Abi her şeyi 1 1 2 2 alıyorlar kanka, şaka mı bu
Şöyle bir şey aldım.
Harbiden
Bu havlu
ya?
ya.
temizleme deterjanı.
Yani iki basamaklı hiç mi yok ya?
Kendinden fırçası var. 4 euro. Denemek istiyorum. 650 mililitre. Atlas yani bizim olan halıya bir sürü şey döküyor. Bir faydasını görürsek. Kendi şurada geleneksel fiyatları göstereyim. Rafineri şeker 0.79 1 kilo şeker burada 0.79. Geçen aylarda bir şey olmuştu, kıtlık vardı. Şeker bitmişti ama geri gelmiş 0.79.
Kamerayı boynuna mı takmış adam?
Tuzlar da 0.75 0.89 civarı.
Kanka burada şeker 24.90 toz şeker.
Dondurulmuş mini şinitzel
Oha.
Neydi kanka?
1 kilogramlık toz şeker 24.90. Küp şeker 25.90.
500 gramı 3.79. Şöyle göstereyim. Donmuş balık
Hı, çok ucuz lan.
3.69.
Abi yok yani. İki basamaklı bir şey görmedim daha şu an.
Ay onlar çok güzel oluyor.
Böyle.
Oğlum adamlarda iki basamaklı bir şey yok kanka. Ağzım açık izliyorum ya.
Vallahi öyle ya.
Bizde tek basamaklı bir şey yok yani.
Kanka üzücü ya, millet bozukluklarla alıyor.
Ne aç kalma ihtimalin yok.
Şöyle bir domates patates kızartması alacağım. 600 gramı 2 euro. Rice Deluxe diye. Bir de tatlı patates almak istiyorum. Bu da çok güzel oluyor. Bunun da 500 gramı 2 euro.
Bu mu tatlı?
Bu domuz dana karışık kıyma 500 gramı 4.59. Arkadaşlar bunlardan muhteşem köfte oluyor. Böyle yağlı yağlı güzel köfteler oluyor.
Aynen abi.
Tavsiye ederim.
<chuckles>
Evde tavuk yiyemiyoruz bayağıdır amına.
Yağlı yağlı. <chuckles> Kesin o.
Ama bunun son kullanma tarihi çok erken. O yüzden bunu almayacağım.
Biz de son kullanma tarihi en erkenleri alıyoruz ama ucuz diye. Böyle hayatı sikeyim ya.
Köfteyi yapacağımız zaman alırım.
Bu en beğendiğim etlerden bir tanesi hüfstek.
Biftek mi lan o?
Evet.
Abi ne olduğunu bile bilmiyoruz ya.
Abi <laughs> bakma kanka fiyatına.
Bu 5.31, 200 gramı
Üzülmek istemiyorum.
Buna bakmıyorum kanka bu.
5.35, kilosu
Hayır, kaldıramam.
Aha iki basamaklı kanka, 45 euro görüyorum orada.
26 euroymuş.
A!
Son kullanma tarihi 5 Haziran, ideal.
Ne onun adı?
26 euroya adam biftek aldı. Anam. Biftek mi o ya? Mutladım yanlış.
Kanka biftek
Biftek dedi abla ona ya.
Ben mütlememişim kendime.
₺169.95.
Ne? 160 lira mı?
₺169.95. Dana kemikli.
1 kilo böyle tavuk göğsü file
Ama ne kadarı yani şimdi?
Kilogram. Kilogramı.
Kilogramı.
fileto 9.79.
Of bir daral geldi.
Hindi füme 100 gramı 1.29.
<laughs>
Yine kahvaltılarda en çok tükettiğim şeylerden bir tanesi.
Evet. Bir de salam ne kadar kanka, bakabilir misin be?
Salama bakayım.
Ya Bulgar markası lan o. Ya da Bulgaristan'da Alman markası olabilir.
Kanka dana salam 60 gram on buçuk. 60
Oha.
60 gramı.
gram.
60 gramı.
Evet.
Teşekkürler.
Hindi salam 60 Hindi salam 60 gram 6.20.
Gramcık.
O da artık böyle şey plastik tadı geliyor buna.
E,
Özellikle diyet yaptığım <laughs> zamanlar.
<chuckles> Evet.
Salam da hiç sevmem ya. Sos severim.
Yakın zamanda bir sürü
Ben severim ya. Salam sevilir aga.
ben de severim bu arada.
Ben eskiden çok seviyordum kanka. Bir ara tiksindim ben salamdan. Böyle bir kokusu değişik geldi.
Çok yedin sanırım abla ondan.
Bir şey oldu. Yok aşkım. <laughs> Çok yemedim de.
He.
tatlı ve
Bir ara
Sucuk çok severim ama sos da çok severim ama salam sevmiyorum.
çikolata tükettim Türkiye'de. O yüzden bunları pas geçiyorum.
Eskiden çok severdim de bir ara bir kokusundan tiksindim, sonra yiyemedim hiç.
Birazcık diyet yapalım.
Aç bitir işte, aynen aç bitir.
En sevdiğim reyona geldik.
1 lira.
Peynir.
1 lira ne ya? 1 dolar. 1 euro. Bir doğrusunu söyleyemedim ama.
<chuckles> $1 €1.
Tilster şöyle 400 gram 2.59 olmuş.
<laughs> 1 Kuveyt dinarı.
Biz buraya Almanya'ya geldiğimizde 1.89'du bu.
Bu ne lan?
Peynir mi o?
Gitgide artıyor.
Peynir, kaşar gibi bir şey kanka.
Şöyle kaşar peynirleri kullandığımız şu butter Käse 2.59
Kaşara baksana bro. Hah. 2.59 bunlarda.
Az önceki peynirdi galiba ya.
400 gram.
Kanka 700 gramı ₺70, ₺90.
Ne?
Ay!
700 gramı ₺90.
Ben bir eski sevgilimi arayayım.
Kaşar.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Oha!
<laughs>
Yine değerlenmişsin.
Aşkım şu sıralar çok değerlisin benim için.
Biraz da Edam alalım. O da 2.59 yine 400 gram. Bizim beyaz peynire en yakın beyaz peynirden bir tanesi 2.79 200 gramı.
Eski kaşarın fiyatı ne oldu?
200 falan olmuştur herhalde, ne bileyim kanka.
<laughs>
90 lira 60 lira diyor yani.
100 gramlık beyaz peynir dedi, değil mi?
Evet.
Evet.
Kanka 400 gramlığı var, 420 gramlığı 61,90.
Abi peynirlere ne olmuş? Ay çıldıracağım şimdi.
Şöyle mozzarella alalım birazcık.
Ben anladım neden bizim peynirlerin azaldığını şimdi amına koyayım.
<laughs>
<chuckles>
Market alışverişini annem yapar da.
2.19 250 gram.
Hiç bilmiyorum peynir fiyatlarını.
Şöyle toz parmesan alalım.
Mozzarella'ya baksana Fırat.
1.99 100 gramı.
Toz parmesan.
Philadelphia'lar indirime girmiş. 0.77.
Sürme peynir galiba.
Evet.
Evet, sürme peynirler.
Ufak Philadelphia 0.77. Körfez yoğurt %10
Sürme peynirle labne aynı şey mi?
Evet, labne işte sürme peynir.
Ay
Bu
He.
aynı mı?
labne de sürme peynir ya. Bu şeye bak, yoğurda bakar mısın kanka, yoğurda?
Hımm.
yağlı
Ne kadarıymış bu?
Bakıyorum.
2.49. Benim de en sevdiğim yoğurtlardan bir tanesi.
Göremedim ya. Ha bir dur.
2,49.
Bir tane uzun ömürlü süt alalım.
Ha 2,49 mu?
Şöyle
Hı hı.
Kanka burada 22,5 1 kilogramı.
%3,5 yağlı uzun ömürlü süt
Süt. Ne kadar abi?
0.92.
90 cent. 90 cent. 90 kuruş bir süt. Şu an ne kadar abi sütler?
Burada litresi 10,90.
10.90. Eskiden sütü 2 liraya 3 liraya alırdık.
Evet ya.
Evet ya.
Ayran içiliyor bize evde. <laughs> Özellikle Atlas içiyor.
Bedava herhalde oradan.
39 cent. İndirime girmişler. Bir tanesi 39 cent.
Şöyle söyleyeyim Ceren, 10,90 olan
Hı.
Onlu yumurta 1.99.
Migros'un kendi ürünü.
Kendi ürünü yani.
S aynen sek süt var
Ucuz olur zaten.
Biz biraz tüketiyoruz.
18,5.
Şöyle
Oha!
20 tane yumurta alalım.
Yumurta. Ne kadardı daha bir yumurtaya?
Onlu yumurta 1.99.
1,49 muydu? He, 1,99.
1.99. Yumurtaya bakabilir misin kanka? 10'lu burada.
15 10'lu yok da 15'li var 22,5.
15.
Yumurta alalım.
Harika bro.
Şöyle ekmeğe sürebileceğiniz bir tereyağı alalım.
20'li alıyor.
Bir de yemeklerde kullanmak için bir tereyağı alalım. Bu 2.89.
Tereyağıya bakar mısın? 2.89 burada.
<chuckles> Tereyağı
O çok,
Tereyağıya bak şimdi.
bak.
<chuckles> Kilogramı ₺105 kanka.
Tereyağı dinle şimdi.
Ne?
Çok iyi. Çok güzel.
200 gram
Hah abi ne kadar söyle bakalım bir. Abi direkt oraya kapatsaydım ya.
30 falandır bence ya.
Hı. Şimdi şu kadar. Ay.
Allah'ım şuna bak.
Oha, prospektüs gibi.
Padişah fermanı gibi lan.
Ne kadar?
Ya bak. 178 euro.
Abi şaka gibi.
Bak şimdi.
Oha.
178 çarpı 15. 1670 lira tutarmış bizim. Ya ben şu an kafadan 15 katı diye düşündüm.
Anasının şeyiymiş.
Çünkü bazıları 10 katı, bazıları 10, 15 katı falandı.
Hadi 10 katı diye düşünelim bir de. Niye düşünüyorsun? Çarpıyorum amına koyayım. 1000 lira, 1780 işte amına.
<chuckles>
Kafam durdu. Şaşırdım kanka ya. Harbiden şaştım kaldım ya.
Evet, gördüğünüz
Of.
Şuna bak ya.
Ekonomimiz mükemmel.